Nazilli Hayvan Hakları ve Doğa Koruma Derneği Dernek Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Gürkan Tığoğlu. Maalesef bölgemizde çok kötü bir şekilde vahşet içerisinde öldürülmüş olan köpeklere denk gelmiştik ve maalesef sayı dokuza yükseldi. Aynı zamanda Türkiye'nin çeşitli yerlerinde de lokomotif bir şekilde hayvanların zehirlenerek şiddet içerisinde, vahşet içinde öldürüldüğünü duyuyoruz. Bu tamamıyla hiçbir şekilde insanlığa sığdırılamayacak bir ve kabullenmediğimiz bir durum. Bizler bunun böyle olmasını kesinlikle istemiyoruz. Bizler istiyoruz ki yetkililerin bu konuda çözüm bulmasını, kısırlaştırmalar yapmasını, devletin ve çeşitli kademelerin ve yerel yönetimlerin bu konuda üstüne düşen sorumluluğu yerine getirerek yıllardan bu yana vermiş olması gereken hizmeti sağlamalarını bekliyoruz. Eğer ki yıllardan bu yana kısırlaştırmalar başlamış olsaydı popülasyon bu kadar çoğalmış, artmış olmayacaktı. Sokakta hayvanların bu şekilde acı çekerek, arabanın altında kalarak, şiddet görerek yok olmasını, zehirlenerek, boğularak ölmesini kesinlikle bizler zaten istemiyoruz. Bunlar bizlerin arzu ettiği şeyler değil. Yaşam hakkı bu şekilde son bulmamalı. Kesinlikle katılmıyoruz. Ee, Nazilli'de yaşanan olaylar doğrultusunda da kolluk kuvvetlerle birlikte yaptığımız çalışmalar neticesinde geniş e, çaplı bir araştırma hala daha devam ediyor. Bizler de bekliyoruz. Yani ama her ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun maalesef o hayvanların hiçbirisinin gelmeyeceğinin farkındayız. Yaşam hakkı hepimizin elinde ve bunun böyle olmaması için de elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz. Nazilli'de Şirinevler Mahallesi'nde beş tane köpeğin, e, tespit edilebilen beş tane köpeğin ölüsünü almıştık ilk başta. Arkasından Yeni Mahalle bölgesinde ilk belirlemelerde üç, daha sonra bir tane daha, dört tane daha köpeğin ölüsünü aldık ve zehirlenmiş vaziyette e, ölülerine denk geldik. Adli tıpa gönderildi. Yetkililer bir şekilde e, olayın arkasında. E, yani ne bulunacağını bilmiyoruz ama yani bulunacak olan hiçbir sonuç o canlıları tekrar geriye getirmeyecek. O canlıların hak ettiği şey o şekilde vahşet içerisinde katliam biçiminde zehirlenerek öldürülmeleri değil. Yaşam hakkının kesinlikle böyle olmadığını biliyoruz. Daha mantıklı, daha bilimsel, daha etik sonuçların olduğunu da biliyoruz. Bunların yapılması gerektiğinin kesinlikle farkındayız ve bizler bu konuda devletin her kademesinin, yerel yönetimlerin, belediyelerin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesini bekliyoruz.